Az önce Üstad Kadir Mısıroğlu'nun bir sohbeti tevafuk karşıma geldi. Orada bir şey söylüyor. Çok hoşumuza gitti. Pek güzeldi. Bizim kılıcımız keskindir. İşinize yarayanı alın, yaramayanı bırakın. Ben malımdan memnunum. Öyle söyledi. Çok hoş. Hazreti İsa'ya demişler ki ya İsa aleyhissalatü vesselam, sen ölüleri dirilttin. Bundan daha zorlandığın bir şey oldu mu demişler. O da evet, anlamayana anlatmak. Anlamayana anlatmak. Sükutumuzdan bir şey anlamayan, konuştuğumuzdan da bir şey anlamaz.